Allah. Oh, oh, oh. İçerisinde bulunduğumuz ibadethane 1800 yıllarında Rum Ortodoks Kilisesi olarak burada ikamet eden Rumlar için yapılmıştır. Lozan Anlaşması'ndaki mübadele gereği buradaki Rumlarla Yunanistan Batı Trakya'daki Türkler arasındaki mübadele gereği 1924 yılında buraya gelen muhacirler tarafından camiye çevrilmiştir. Çeşitli tarihlerde ibadethanemiz tamirler görmüş. En son 1996 yılında meydana gelen depremde büyük hasar görmüştü. Kilise iken var olan resimler, Hz. İsa havari figürleri bu deprem anında ortaya çıkmıştı. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 2007-2008 yıllarında yapılan restorasyonda resimler düzeltilmiş, kilisemiz, ibadethanemiz şu andaki şeklini almıştır. Ana kubbedeki Hazreti İsa figürleri, havari resimleri, ahşaplardaki Hristiyan figürleriyle zengin bir ibadethanemizdir. Ana kubbedeki elektronik sistem perdemiz mevcuttur. İbadet zamanı kapatıyoruz, ziyaretçilerimiz geldiği zaman da açıyoruz. Buradaki gümüş madenini çalıştırmak üzere Kayseri'de bulunan Rumlar gümüş kasabasına gelmişlerdir. Gümüş kasabasında bulunan Osmanlı padişahlarından Yörgüç Rüstem Paşa tarafından bir istekleri olmuştur. Bu istekleri de buradaki içindeki bulunduğumuz bir kilise ve gümüş kasabasında bulunan bir banyo istemişlerdir. Bunun üzerine Osmanlı padişahı buradan gelen rumlara bir adet kilise bir adet de banyo yaptırmıştır. Bunun üzerine rumlar burada takriben 300 yıl kalarak gümüş madenini çalıştırmışlardır. 1924'ten bu tarafta yapılmış olan ibadet alanımız daha evvelden kiliseymiş. Şimdi ise camiye çevrilmiş. Rahatlıkla hiç bir sakıncası olmadığından ibadetimizi yapıyoruz.